Türkiye Ziraat Odaları Birliği Genel Başkanı Şemsi Bayraktar, kuru soğan arzındaki artışla birlikte fiyatların üreticide yüzde elli nokta sekiz, markette yüzde yirmi dört nokta üç düştüğünü bildirdi.
Mayıs ayında üreticide otuz ürünün onunda fiyat artışı olurken dokuzunda fiyat düşüşü görüldü. on bir üründe ise fiyat değişimi olmadı. Üreticide en fazla fiyat düşüşü yüzde elli dört ile kuru soğan, en fazla fiyat artışı yüzde yüz kırk ile limonda görüldü. Kuru soğan arzındaki artış fiyatların gerilemesine neden oldu.
Türkiye Ziraat Odaları Birliği Başkanı Şemsi Bayraktar, çiftçimiz sigorta yaptırmakta zorlanıyor. Bu nedenle sigorta primlerinin makul düzeylere indirilmesi konusunda çalışmalar yapılmalı, devlet desteği artırılmalıdır diye konuştu.
Çiftçilerimiz bir üretim dönemi boyunca emek verdiği ürününe sigorta yaptırarak ürününü güvence altına almalıdır. Ancak artan üretim maliyetleriyle yeterli geliri elde edemeyen çoğu çiftçimiz sigorta yapmakta zorlanıyor. Bu nedenle sigorta primlerinin makul düzeylere indirilmesi konusunda çalışmalar yapılmalı, devlet desteği artırılmalıdır. Ayrıca afet sonrası ödenen tazminatlar da çiftçi beklentileri karşılanmalıdır. Çiftçilerin sigortaya olan ilgisini artırmak için çiftçi istekleri ve beklentileri daha fazla dikkate alınarak gerekli düzenlemeler yapılmalıdır. Amaç, yaşanan ve gelecekte beklenen afetlere karşı ülkenin gıda güvencesini korumak ve çiftçiyi tarımda tutmak ise yaşanan afet sonrasında devlet yardımlarının devam etmesi ve bu alana daha fazla kaynak ayrılması da oldukça önemlidir.
Bayraktar, ürün maliyetinin artmaması, üreticinin mağdur olmaması, üretime darbe vurulmaması için tüm girdilerde de fiyatların makul seviyelerde tutulması gerekmektedir. Sezon başında başımıza geldiği gibi özellikle kriz zamanlarında spekülatif olarak girdi fiyatlarının artırılmasına fırsat verilmemelidir dedi.
Ürün maliyetinin artmaması, üreticinin mağdur olmaması, üretime darbe vurulmaması için tüm girdilerde de fiyatların makul seviyelerde tutulması gerekmektedir. Sezon başında başımıza geldiği gibi özellikle kriz zamanlarında spekülatif olarak girdi fiyatlarının artırılmasına fırsat verilmemelidir.